Ders 8. Daha çok harften oluşan kelimelerle şedde konumuza devam ediyoruz. Şimdi hep beraber okuyalım. Küllü. Hakka. Alleme. Zeyyene. Cennete. Nüsebbeho. Yezunnu. Nezzele. Yemüddühüm. fesalli cehenneme müddessiru yübeşşiru ittebi' füssilet min şerri yükezzibu tevekkel ve cehtü Le emle enne nüne uhum beyine tü ittehaz tüm yübe şiruke le allekum lekum öduxilen